Ederim. Ben kendim oynasam asla senin masana uğramam arkadaşım.
Uğrama. Tamam git. Git istemiyorum. Sana da foto açıyorum. Şuraya. Eniştenin şeyinde masasında oyna. Al.
Ay sana enişte diyen diller.
Hadi yine ballısın. <laughs> Hadi yine ballısın.
Tam da şey ta, ka, kart da karmasına denk gelmişiz.
İşte daha güzel.
Şu an dede beni mahvetti ya.
Daha güzel.
Dede ne yaptın sen ya? Bir de ikna ettik şundan kurtulalım diye ya.
Uf, keyfim yerine geldi valla.
<laughs>
Kaybettim, kaybettim ama
Evet ya, Burger King bir şey yapın, şunun ayağını kaydırın ya.
öyle bir şey yaparsanız bir daha size konuşmam.
<laughs>
<laughs> Küserim. Hayata küstürmeyin beni.
Küsmezsin küsmezsin, başka buluruz sana. Hop hop hop.
İyi de O K'yı Alex yemedik, ne alakası var? İftira atma. Mustafa iftira atıyorsun.
Toplasan o kadar yapıyordur belki de.
Yok be, öyle bir şey yok. Aldığımdan vermiştir bu. Önce, önceden vermişti. Bir sürü.
Ya Lady Mike var ya, Dedoş tam yani. Dede bizi mahvetti ya. Tam yüzümüzü güldürecek dedik.
Ben biliyorum zaten niye dedeye git dediğini. Yani maksat parayı dedeye yedirmek, çocuğa yedirmemek.
Evet. Bak bir şey oldu. İnme geldi çocuğa kart kaymakta. <laughs> Allah'ım dedi.
İnmesi bile güzel. <laughs>
<laughs>
Az kaldı. Aslanım benim ya, hadi. Az kaldı ya, az kaldı. <laughs> Az kaldı abi, ben ne yapayım?
Sarışın hadi hadi. Hadi topla. Topla, biz çok fazla kalıcı değiliz burada. Hadi.
Adam ekmeğinin derdinde, sen neyin derdindesin ya?
Bana kazandırmadığı sürece hiçbir anlamı yok onun orada durmasının. Değil mi ama yani? Ha, bir de gay çıkıyor ama ne gülerim ha.
Eee hadi be Nuri, yapma gözünü seveyim ya.
Bir soralım şuradan bence gay misin diye.
Bir adam kendini belli eder.
Aha. Hadi bak.
Ay Allah'ım yarabbim.
Bak. <laughs>
Sıkıntı yok, tamam. Dur bakayım ne diyor. Ee, video kayıt kontrol ediyor, bir şey yok.
Ne yaptın?
Ko- kayıtları kontrol edecek.
Ne yaptın? Çık.
Çıkamam. Girmiştim. Bahse girdim.
Allah seni. Ya ne yaptın çocuğum, ne yaptın?
Bahse girdim. Çıkamam.
Sarışın bizi mahvettin ya. Bütün psikolojimizi kaybedersek bu yüzden ha. Bak kaldı böyle.
Tabii. Doğrudur.
Bir şey yap. <laughs> Hareket et. Ah yoruldu yazık. Bir daha kayacağım. Seni atacaklar şimdi.
Yıkarım o kumarhaneyi.
Alıp çöpe atıyormuşlar adamı.
Furkan ne demiştin? Allah'ın malı, abi gerizekalı.
Evet, Allah'ın malı işte. Tövbe yarabbim, şimdi yukarıdan şimşek çakacak hepimize.
Biliyorum biliyorum ona diyor. Ben de zaten ha Alex'e demişler ha bana ne fark eder?
<laughs> Alex yani şu anda artık toparlayamazsın da.
Ya ya bak. Mahcup da oldu, kıyamam yazık ya.
Gördük bütün kardın çarkı.
Aa, adamlar saatlerce çalışıyor orada. O el mi dayanır ona? Tabii ki de böyle e, afallaması normaldir yani.
Ya ya ya.
Niye böyle şey yapıyorsunuz çocuğu?
Tamam, çok yüklenmeyelim. <laughs> Dediğim masaya gider misin diyor. Hangi masa?
Kesin saçma sapan biri vardır o masada.
Lady Mark?
Bir gün masada krupiyerin biri uyuyordu. Böyle bildiğin uyuyordu. Uyandırdılar.
Şaka yapıyorsun.
Böyle kalk, kalk şey yap diye. Ya işini yapıyor ki zaten Furkan yani.
Çalış çocuğum.
Yani kim dedi yapmıyor. Bence mis gibi de yapıyor yani. Lütfen emekçilere biraz saygılı olalım. Ne?
Saygı duyduğumuz insana bağlı değişir.
<laughs>
Adam yani neyse şey yapmayacağım. Bakmıyorum sana.
Tamam. E sen müzik şey yapsana.
Ne açalım? Ne açalım? Bir şey yazın. Hadi açalım.
Kafanı dağıt hadi.
Biri bir şey yazsın.
Alex'ten şey dikkati dağılsın.
Hadi arkadaşlar biriniz şarkı isteğinde bulunun. Biz buradan açacağız.
Hayır, senin dediğin nasıl saçma sapan oluyor demedim. Kesin saçma sapan bir tane kurpiyer vardır, bilerek beni bundan çıkarıp ona götürüyor anlamında.
Ali Ağa. Kimmiş o?
Mustafa. Ali Hakim ya. sıfır altı demiş Ali Ağa diye. <laughs> Ya şakasına ya yazmış, yazmış şakasına mı yazdım diyor.
Gerçekten.
<laughs> Ya sen de hemen inan.
<laughs>
Ya ya tamam Ali dayı aç. Ali dayı, Ali dayı. Onu aç. Sen de ona böyle cevap ver.
O kim ya?
Ali dayı var ya. O değil, bu değil, ay bu değil.
<laughs> Ali dayı desen de ya.
<laughs> Bir tane şarkı var ya. Ali dayı, Ali dayı diyor.
Ben ama bilmiyorum ki, ismini söyle.
<laughs> O ismini söylesenize benim.
Öyle sarhoş olsam ki.
Ha bak o da Ali dayı demiş.
O
O da onu da demek istediyormuş.
Ali dayı. Ali dayı deyince başka biri çıkıyor ama.
Evet bu bu şeyin bir ismi var.
Çubuklu Yaşar. Hadi bir açalım bakalım.
Bu işte.
Oo.
Ali dayı.
Nasıl o?
<laughs> Evet.
<laughs> Bir oynayalım mı burada?
Bu işte Ali dayı. Eylül çok güzel oynar bu arada.
Nereden şimdi ciddi mi çıkartıyorsun ortaya?
Ne? <laughs> Eylül çok güzel oynuyor arkadaşlar.
Manyak oynar elim.
<laughs> Aramızda tam tehlike.
Ali dayı diyor böyle bir de.
<laughs> Ne yapalım boşlukta yani, yapacak da bir şey yok.
Ali dayı.
Bekliyoruz Ali dayıyı. Alex dayı.
Nasıl nereden biliyorum iyi oynadığını? Arkadaşımın o nasıl oynadığını bilmez mi insan ya? Birlikte oynuyoruz canım sıkıldıkça.
<laughs>
<laughs> Nereden biliyorum iyi oynadığını? Alex'ciğim bu şarkı benden sana gelsin.
Ali dayı'yı mı hediye ediyorsun adama?
Yok belki düğün, hayır belki düğünümüzde çalarız diye o anlamda.
Aşkından sarhoş ol.
Yani.
<laughs> Bir gecede yedik tarlayı.
Evet. Bugünlük de böyle. Benim için Alex'e katlanın ya ne olacak? Hı? Bir günde
Bağladık Ankara geceleri. Hadi hop.
Ali dayı.
<laughs>
<laughs>
Vallahi ya. Kurpiyerliğe tövbe eder. <laughs> Aramıza katılır oynardı o da böyle.
Yan profil de çok güzel.
Fotoğrafını çek gönder bence.
Hadi başlayalım.
Bir Furkan, biz bilmiyoruz öyle şeyleri. Bize sorma öyle şeyleri, bilenlere sor. Yedi?
Şu senin potan, şu da benim potam, tamam mı?
Yedi nedir ya?
Hadi söyle. Ne istiyorsun?
Ah bir um, yani anca bunu az kurtarır yani.
Ya hayır, ne basayım diyorum.
Bak çekeceksin.
Çekeyim, tamam.
Verirse sarışın. Bak ben de sarışınım, sen de sarışınsın. Bir insaf eyle. Bir güzel şöyle onu as at bana. Başka bir şey kurtarmaz beni. Hadi. Ha, o da oynar. Ha, atacağım bu ne atacak ha? Çeksek mi acaba? Bilemiyorum.
Senin potan, ben karışmam.
Çekme. Kal.
Tamam.
Dilimi ısırdım söylerken bile.
Ben çekiyorum.
Yapacak bir şey yok bunun üstüne. Büyük ihtimal on getirecek.
Bana ver tatlışım benim. Sarı lokumum bana ver.
on geldi işte. Ay yedi geldi.
Güzel.
Yine de patlayacakmışım işte yani.
Patla hadi. Hadi lokumum patla.
Hadi patla ne olur. Ne olur ne olur ne olur.
Hadi lokumum patla. Yapma. Yapma. Ben oradan aldım, sen yandan aldın.
Çok güzel patladı.
Tamam iyi neyse. Üstüne gitmeyelim.
Nereye lan?
Kaçıyor adam senden köşe bucak. Yapacak bir şey yok. Oturduk.
Aman Allah'ım.
Ne diyor?
Koltuğunuzda bir hata. İyi, sıkıntı değil, benim işime gelir.
Ya inatla niye şu adamı bizi yönlendiriyorsunuz ya?
Yo, ben gördüm, beni attılar. Kendileri attı. Ben hiçbir şey yapmadım. Güzel bir masa bulalım kendimize.
Bir de hatunun birinde ne ya? Bakayım var mı?
Tamam, aynı masaya tekrar gireyim. O yoktu zaten, ben biliyorum.
Şaka mı? Geri mi gelmiş? Ha iyi.
Yok yok, gelmedi. O gitti artık.
<laughs> Sen gittiğini görünce geri gelip oturuyormuş.
<laughs>
Bahisler kaldı derken
Az kaldı, yakalayacağız.
bahisleri çekmemiş miydin peki? Geri iade etmiyorlar mı?
Yo yo, ben çıktım. O çıkmıştır bahisler canım. Bahisler kalmaz ki.
Kaldı diyor.
Ya kalmaz kalmaz. Adam kaçıp duruyor, az kaldı yakalayacağız. Az kaldı tabii be.
<laughs> Kaçıyor işte kovalasın diye.
Sevdanın büyüklüğüne ve gerçekliğine o da inanacak.
<laughs> Hop. Bunlar çok yorulmuş ya.
Ama gerçekten adamlar yoruluyor yani. Kaç saat kim bilir çalışıyordur.
on beş ne ya? on beş ne ya?
Emekçi adamlar yani. Elma ne demiş? Bir saat içinde beş masa değiştirmez. Hiçbir kurpiyer cidden kaçıyor adam burada.
<laughs> Değil mi? Katılıyorum bu konuda.
Ya şimdi olayın benimle alakası yok aslında.
Girmeyeceğim. Alakası yok.
Bu bak gitti şansım.
Cimri.